İlgili kişiler acaba bir araya gelip ya ne oluyor, bu kadar zam nereden geliyor? Bu Türk lirası neden böyle güneş görmüş kar gibi eriyor diye düşündü mü? Hiç düşünmedi. Ve memleket bu hale geldi. Ateş pahası. Neyi tutsanız eliniz yanıyor. Merkez Bankası'nın kasasında şu anda ne bir doları var, mülkiyeti kendisine olan, kendisine ait olan, ne de bir senti var. Tam otuz beş milyar dolar eksi bakiyesi var. Ve bugün dolar eski parayla on bin liranın üstüne çıktı. Yani on liranın üstüne çıktı. Bir dolar eşittir on bin lira. Ne oldu bu Cumhur İttifakı'nın milli ve yerlilerine ne oldu? Türk lirası tarihinde bu kadar böyle kötü duruma düşmüş müydü? Beyleri ne yapıyor? Habire bize çatıyorlar. Habire bizim eleştirilerimize tahammül edemiyorlar. Ya bizim söylediğimizden ders al kardeşim. Ders al. Zam yağmuru geldi, iğneden ipliğe zam görüyoruz değerli arkadaşlar. Öyle bir duruma geldi ki Türkiye, damat ayrılırken at izi it izine karıştı demek zorunda kaldı.